Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde zıtlık sorularının çözümündeki tüyolar kısmını öğreneceğiz kesinlikle. Çok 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 hayati tüyolar öğreneceksiniz. Ama bunlardan bahsetmeden önce bizim neyimiz vardı? Zıtlık karşılaştırma bağlaçlarımız vardı. 9 kalem. Yani 9 kalem benden sürekli duyacaksınız o 9 kalem muhabbetini. O yüzden o 9 kalem ne? Farkındalığınızı hemen oluşturup ilerliyorum. Although, though, even though, much as. Aa, zıtlık karşılaştırma bağlaçı. Birinci kalem bunlar arkadaşlar. Tamam. İkincisi despite, in spite of, for all kısmı. Bunlar da zıtlık karşılaştırma bağlaçları. E rağmen, sada, sa bile, dığı halde, e karşın, her ne kadar vesaire. Tamam. Ha, üçüncü maddemiz nedir? No matter soru kelimesi. No matter what, no matter where, no matter when şeklinde. O da zıtlık karşılaştırma. Dördüncü maddemiz evenly ifadeler arkadaşlar. Even tek başına anlamı bile hatta ama even if sa bile, eller ayırsa bile, even when dığında bile, even after sonrasında bile, even before öncesinde bile zıtlık bağlaçlarıdır, dikkat. Ve zıtlık madde 5. O kadar çok cevap oluyor ve o kadar çok karşılaşacağız ki kesinlikle. Eş anlamlılarıyla bilmek zorundasınız diyorum. However, nevertheless, nonetheless, but, yet, still, even so. Bakın büyük harflerle yazmışım. Önemli. So ile karıştırmayacaksınız. Bu yüzden bu nedenle olan so ile bu. Even so ama fakat. All the same, on the other hand, conversely. Sonra in contrast, on the contrary. Kontra varsa zıtlık bildirir diyorum. Pratik, aklınızda öyle kalsın. While, whereas, whilst ifadeleri ki while, whereas'i çok göreceksiniz arkadaşlar. Zıtlık karşılaşma bağlaçları. Ve dokuzuncu kalemde unlike, contrary to. Aksine ve işte unlike ve saz arkadaşlarını nedir? Unlike, contrary to, in contrast to, by contrast with, as opposed to, in opposition to beraber bunları bilmelisiniz diyorum kesinlikle. Tamam. Siz bunlara şimdi aşinasınız, farkındasınız. Peki ÖSYM bize bağlaç sorularını soruyor. Evet, bu bağlaç sorularından en çok karşımıza çıkan ne? Zıtlık bağlaçları. Zıtlık karşılaştırma bağlaçları. Öyle bilmenizi istiyorum kesinlikle. Ve soruları çözerken hep ZK yazacağım arkadaşlar. Bu soruları çözerken püf noktalardan madde halinde çalışarak ilerleyelim. Birinci maddemiz zıtlık karşılaştırma sorularında arkadaşlar bir taraf artıyken yani pozitif bir cümleyken öbür taraf negatif bir şeyden bahseder. O yüzden soruları çözerken, bağlaç sorularını çözerken artı eksi kavramı var mı yok mu bir bakın diyorum arkadaşlarıma. Baktınız. Bağlaç sorusu Adana as if, mış gibi sanki. Cümle başına as if, as though gelmez arkadaşlar. Just as, while ya da the gibi anlamındadır. Baktım. Şurada was were, verb ing ya da be about to kalıbı olsaydı while yok dığı gibi. Ali iyi futbol oynadığı gibi Veli de iyi oynar. Given that, because dığı için dığından den dolayı arkadaşlar kesinlikle.
Even though, aa biliyorum, eramen da bile, unless, messe, massa. Bitti. Seçenekleri tanıyorsunuz. Şimdi ne yapacağım? Soruyu çözeceğim. Diyor ki yetenek testleri may help. Artık bağlaç sorularında anlam devreye girer arkadaşlar. O yüzden özneyi ve yüklemi iyi bulun diyorum. Yetenek testleri yardım eder size. Aa, yardım etmesi iyi bir şey değil mi? Ne yapmanıza yardım eder? Figure out, find out, make out, figure out, work out, understand. Anlamanıza yardım eder. Bu bulmacanın diyor bir yönünü anlamanıza yardımcı eder, yardımcı olur diyor. Güzel, pozitif. Sonra diyor ki bu they yetenek testleri do not give you. Size tam resmi vermezler, sunmazlar diyor. Bu tarafta anlamca negatif mi? Aa, bir taraf artı, öbür tarafta eksi mi? O zaman ben arkadaşlar zıtlık bağlaçlarının bulunduğu bir seçeneği işaretlemem gerekmiyor demez miyim? Gerekiyor demez miyim daha doğrusu? Evet, o zaman nedir? Denizli. Yetenek testleri bu puzzle'ın diyor arkadaşlar bir yönünü anlamanıza yardımcı olsa da olmasına rağmen bunlar size tam resmi vermezler diyor kesinlikle. Mükemmel çevirmenize gerek var mı diyorum bazen. Bazen de yok kesinlikle. Bakış açınız iyi olursa soruları çözebilirsiniz. Artı eksi. Adam bize gramerde sorduğu gibi cümle tamamı da soruyor. Aa, ne sorusu? Whereas'i gördüm. Whereas'i ben biliyorum. ZK. Değil mi? Bizim 9 kalemin hangisinde? 8. madde değil mi? While whereas. Ha, ZK'yı yazdım. Z'den kastım artı eksiye bakacağım. K'dan kastım da karşılaştırma gelecek birazdan. Hemen bakıyorum. Barajlar diyor provide sağlarken cheap, ucuz ve temiz elektrik sağlarken pozitif mi? Ucuz ve temiz elektrik sağlaması. Güzel. O zaman işaretleyeceğiniz seçenekte ya eksi bir durum arayacaksınız ya da karşılaştırma arayacaksınız diyorum arkadaşlar ama mantık olarak. O zaman bir bakalım. Onlar sağlarlar. Bakın çok çeşitli ekonomik, çevresel, sosyal fayda sunarlar. Bir kere benefit pozitif. Ama ben eksi arıyordum. Bakın o zıtlığı tanımanız, şurayı çevirebilmenizin avantajı. Geldim B'ye. Onlar aynı zamanda bakın sahip olabilir neye? Bazı olumsuz çevresel etkileri olabilir. Ya şurada olumsuz çevresel etkileri negatif mi? Değil mi? Anlamca eksi. Aa, burası artı, burası eksi. Kötü değil. Artı alsın benden, şurada bir dursun B seçeneği. Ceyhan. Hydropower demiş düşünülür. Ne? Temiz enerji düşünülür diyor. Olduğu düşünülür. İyi de arkadaşım temiz enerji pozitif. Temiz kelimesi pozitif değil mi? Olmaz. Diyor ki büyük baraj projeleri remain important. Önemli motor olarak kalır. Ne? Ekonomik gelişimin önemli motorlarıdır diyorsunuz. Önemli pozitif bir kelime değil mi? Important, significant, vital, crucial. Nerede negatiflik yok? Edirne'ye geldim. Güneş enerjisi yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Source kaynak. Yenilenebilir enerji kaynağı iyi bir şey. E şimdi o zaman ben soruyu çok rahatlıkla çözmedim mi arkadaşlar? Ne yaptım? Whereas'i tanıdım. Bu zıtlık karşılaştırma bağlacı dedim. Cümlenin pozitif olduğunu anladım. Negatif bir şey aradım. Tek tek çevirdim. Tak cevabınız çıktı.
Anlaştık mı? Kesinlikle. Bu bizim için önemli. Ha, soruları çözerken arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Bakın, temel cümleyi kavramanız yeterli. Arkadaşlar, mesela şu cümlede. Adam diyor ki, bakın, su gücü diyor ki temiz enerji olduğu düşünülür diyor, değil mi? Sonra arkadaşım şey yapıyor. Şuradan doesn't'ı görüyor. Aa, bu negatif diyor. Halbuki bakın, öyle pratik değil bu iş diyorum. Öyle olay yok. Ha, öyle dünya yok. Diyor ki bir kere burası bizim için yan cümle. Beni ilgilendiren kısım şurası. Bu bir. İki, burayı okuyan arkadaşım maalesef not'ın sadece cümleyi olumsuz yaptığını düşünüyor. Çevirelim. Diyor ki çünkü it doesn't contribute to, contribute to katkı sağlamak, neden olmak. Küresel ısınmaya neden olmaz arkadaşlar. Şimdi küresel ısınma kötü bir şey. Not da kötü bir şey. İngilizce'de iki tane negatif cümleyi ne yapar? Pozitif yapar arkadaşlarım. Diyor ki bu küresel ısınmaya neden olmadığı için temiz enerji olduğu düşünülür diyor arkadaşlar. Burası pozitif komple ya. İlla not'ı gördüm bu eksi demeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden bağlaç sorularını çözerken anlamı iyi vermek zorunda olduğunuzu lütfen unutmayın. Ve çözerken de tavsiyem temel cümleye bakın ya. Temel cümle zaten temiz olduğunu söylüyor, değil mi? Demek ki burası da pozitif olacak zaten. Burası negatif olsaydı şurada but mat verirdi diyorum mantık olarak. Anlaştık mı? O da aklınızda olsun. Bazen tuzağa düşebiliyor arkadaşlar. Demek ki zıtlık soruların çözümünde birinci tüyo ne? Artı eksi olayına dikkat edeceksiniz. Güzel. İki. Zıtlık soruların çözümünde ikinci tüyo da miras kavramı arkadaşlar. Miras dediğimiz şey nedir? Akrostiştir diyorum şöyle. M'den kastım may ya da might. I'den kastım indeed aslında. R'den kastım remain. A'dan kastım actually ki Ağustos 2023 YÖKDİL Sosyal'de iki tane sormuşlar cümle tamamında. Tak, bilen çözüyor. Still arkadaşlar. 2023 hem YDS'de Ekim 2023 hem de